Bu dersimizde de while döngülerinden bahsedelim arkadaşlar. For döngüsüyle while döngüsü aslında yapısal olarak aynı şeyi gösterebilir fakat aralarında büyük bir fark vardır. Bunlar ekranda yine döngüdür ve birden fazla işlem gerçekleştirebiliriz. Ekranda yazı yazdırabiliriz veya birden fazla kod bloğunu çalıştırmak için kullanabiliriz. Fakat for ile while döngüsünün arasındaki en büyük fark arkadaşlar, döngü sayısının belli olmadığı takdirde biz while döngüsünü kullanıyoruz. For döngüsünde bizim sayılarımız belliydi arkadaşlar. Hemen bunu açıp bir yan tarafa alalım. Hop, şuraya aldık. Tamamdır. For döngüsünde bakın bizim bir bitiş değerimiz var. Fakat while döngüsünde döngü sayısı belli olmadığı takdirde kullanıyoruz. Hemen gelip örneğimiz üzerinden görelim arkadaşlar. Bir while döngüsü oluşturmak için bu sefer de for değil de while ön ekini kullanmamız gerekmekte. Hemen buraya gelip script taglerimizi açalım ve bunun içerisinde de bir while tanımlaması yapalım. While dedikten sonra parantezlerimizi açıyoruz. Bunun yapısal olarak for'dan farklı arkadaşlar. Farklı bir kullanıma sahip. While döngüsünü oluşturmak için bir bitiş değeri belli olmaması gerek. Yani benim biteceği değer kaç olduğunu bilmiyorum. Örneğin bir veri tabanıyla alakalı bir işlem yapıyorum ve veri tabanının içerisinde kaç adet kayıt var bilmiyorum. Bunun için ne yapmam lazım? For döngüsünü kullanamam. Çünkü for döngüsünde benim sorgumda belirtmiş olduğum sayı veya veri belli arkadaşlar. Belli olmayan durumlarda while kullanıyoruz. Örneğin ben burada koşulumu belirtiyorum sadece. Koşulum ne olacak? Benim belirtmiş olduğum sayaç beşten küçük olduğu takdirde işlemimi gerçekleştir. Yani işlem sağlandığı sürece işlemimi gerçekleştir. Kodları yazdır gibi bir anlama gelmekte. Sayaç küçük eşit beş diyelim örneğin. Sayaç beşten küçük olduğu sürece işlemimi yap. While döngüsünde dışarıda tanımlıyoruz. Var dedikten sonra sayaç eşittir örneğin bir şeklinde başlangıç değerini belirttim. Ve while döngümde buradaki sayaç değişkenimin değeri beşten küçük veya eşit olduğu sürece benim buradaki kod bloğumu çalıştıracak. Burada bakın bir son belirtmediğimiz için while döngüsü kullanmamız gerekmekte. Sonunu bilmiyorum çünkü ne kadar tekrar edeceğini bilmiyorum. Bu buradaki sorgum sağlandığı sürece çalışacak. Geliyorum, bu sorgu sağlandığı sürece ekrana yazı yazdıralım. Document, document nokta write diyorum ve ekrana da merhaba yazdıralım yine. B R'mizi de koyalım ve noktalı virgülümüzü attık. Ardından arkadaşlar bakın bu şekilde bırakırsak yine sonsuz bir döngü oluşturmuş oluruz. Sayaç sürekli bir olur ve sayacın içerisindeki bir beşten de küçük olduğu için şu şöyle yapalım ki daha rahat anlatabileyim. beşten küçük olduğu için bu sürekli çalışır. beş Birden büyük olduğu için while döngüsü sürekli çalışacaktır. Aynı for döngüsünde olduğu gibi sonsuz bir döngü kurmuş olacağız. O yüzden while'ın içerisinde ben sayacı bir arttırmam gerekir. Ekrana yazdırdıktan sonra gelip sayaç eşittir sayaç artı bir de diyebiliriz ya da sayaç artı artı dediğimiz zaman sayacı otomatik olarak bir arttırma işlemi gerçekleştirecektir. Ardından bunu C T R L S ile kaydettim ve sayfamıza bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranda dört defa merhaba yazısını görmüş olduk. beşi dahil etmediğimiz için. İşte bu şekilde arkadaşlar biz sonu belli olmayan, yani bitiş değeri belli olmayan alanlar için while döngüsünü kullanıyoruz. Neydi arkadaşlar bunların arasındaki fark? Döngü sayısının belli olmadığı durumlarda biz while döngüsünü kullanıyoruz. Bakın burada döngü sayısının bitiş aralığı belliydi. O zaman for döngüsü kullanabilirim. Fakat ben burada işlem belirtilen şart sağlandığı sürece döngü çalışmaya devam eder. Buraya farklı bir örnek olarak şunu da düşünebilirsiniz. Ne diyelim? Örneğin hava yirmi dereceden küçük olduğu sürece ne yapabilir? Mont giy şeklinde bir mesaj verdirebiliriz. Buraya bir sıcaklık değeri atarız ve on diyelim mesela. on küçük mü yirmiden diye sorarız. Eğer evet cevabını aldığımız sürece ben burada mont giy cevabını ekranda görebilirim arkadaşlar. Bu şekilde belli bir aralıkta olmadığını, yani bitiş değeri belli olmayan alanlarda biz ne kullanabiliyoruz? While döngüsünü kullanabiliyoruz. Burada for'dan bir farklı olarak da önce şart kontrol edilir. Eğer şart sağlanırsa işlem gerçekleştirilir ve döngü devam eder. For içinde ne oluyordu arkadaşlar? Önce sayacı bir bir arttırarak sonra buradaki alanı kontrol ediyordu. Önce sayacı bir arttırıyor. Yani bizim arttırma işlemimizi gerçekleştirdikten sonra sorgumuza bakıyordu. Sayacı bir arttırdım. Tamam, bu arttırdığım sayaç yüzden küçük mü sorusunu soruyordu. Fakat burada direkt ne yapıyor arkadaşlar? Şart kontrol ediliyor. Şartı sağlıyor mu sorusunu soruyor. Şart sağlanıyorsa içine girip burada arttırma işlemi gerçekleştiriyor. While ile for'un arasındaki fark budur arkadaşlar.